Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselimizde Emirsan 510 pat patı getirdi sahibi. Dedi ki debriyajda sorun var dedi. Debriyaja basıyorum, motor stop ediyor dedi. Debriyajından sıkıntı olduğunu söyledi. Ben de söktüm. Debriyajda bir şey yok. Hatta denedim, yine bir şey yok. Neyse, debriyajda bir şey olmadığından geri topladık. Gitti biraz yukarı rampaya. Orada debriyaja basıp stop etmeye başlamış yine. Yani sıcakken sıkışma yapıyormuş. Buraya gel tekrar. Ben de dedim ki ön flanşta, yani motor önden rektifiye isteyebilir. Flanş yatak sarmıştır. Yağsız çalıştırmıştırsın dedim. Bugün dün vakit yetmediği için Fiat 640'a disk fren taktığım için makineyi buraya bırakmasını söyledim. Aksi halde daha büyük masraf edebilirsin dedim. Adem Bey söktü bu makineyi. Evet, ne görebiliyor? Bakın şuralarda metal kalıntıları görüyorsunuz, metal kalıntıları. Burada sürtünme yapmış. Nereye sürtünmüş? Peki şuradaki saplama cıvataları görüyorsunuz. Buraları sürtünmüş. Debriyaja bastığınız zaman sıkışma yapıyormuş. Sıkışma yapınca da kompresörün oraya. Sıkışma yapınca da debriyaja bastım mı zaten debriyajdan bu yana doğru zorluyor. O zaman motor stop ediyor. Güçten düşüp stop ediyor. Peki bu yatak neden sarmış derseniz, bu yatak yağ az olduğu zaman, yağ yetersiz geldiği zaman ilk saran yatak bu olur. Eğer bunun üzerine giderseniz, ısrar ederseniz burada bir el kolu yatağı da sarar. O zaman masraf kaçınılmaz oluyor. Krank komple değişebiliyor. O yüzden dikkatli olun. Dikkat ediniz ki masraflar artmasın. Mesela bunu şimdi ben dedim ki davulcuya, Seyfi Bayar'a bunu götürürsen krank komple değişebiliyor. O yüzden makineyi buraya bırak, sen git, sonra biz halledelim müsait vakitte. Şimdi bunun yatağı işte burada sarmış görüyorsunuz. Bunu iyice erimiş, sonradan gövdeye değmiş. Tutar da bunu kamerayı ya da daha iyi kamera. Neyse, ondan sonra yenisini görüyorsunuz, yenisini. Ki şöyle tutar, böyle çevir. Bak incelmiş bura. Bu incelmiş, dışarısı da eskimiş. Bura kranka yapışıyor. Bura boş boş dönüyor dönüyor. Isınınca ise sıkışıyor.
Şimdi buradan kolay yine girme olmadığından bunu buna çakacağız. Yani bak hemen girmiyor, görüyorsunuz. Bunu buraya çakacağız. Burada pim yeri kırılmış. Başka bir delik delip de bunu buna çakacağız. Buradan da çıkarırsın, çakarız. Buradan başka kablo takılmış başka. O zaman burada mı çakacağız? Burada çakılmaz burada. Bunun fişini çıkması lazım. Fişinin ha buradan. Pres, hidrolik pres de çakacağız. Bunun zarar görmemesi için ondan sonra takacağız. Ama bugün de bitmez. Saat kaç? Saat. Basıyor. Bir tane şurayı ben temizle. Şurayı temizleyelim. Yap gidelim bunu. Bu yanlar sıfırlık zımpara görmüş müydün? Sıfırlık zımpara. Görmüş müydün? Ha burayı silmeye. Burası güzelmiş ya. Temizmiş. Hiç çizilmemiş. Yapışmış demek ki. Bunu sökmeden önce yıkayaydık iyiydi. Vakit yetmedi ki. Sahibi yağını değiştirin dedi. Yeni yağı değiştirmiş. Demek ki motor sıkıştıktan sonra, zorladıktan sonra yağı değiştirmiş değil mi? Eksikmiş yağ. Ama bize böyle demedi bize. Motor sıkıştırdı, ben yağı değiştirdim demedi. Yağ azdı demedi. O zaman daha kolay sonuca vardık. Debriyaja sökmezdik. Şimdi bunu silelim. Yatağa çakacağız. Flanşı da değiştirsek bayağı pahalı yani. Bayağı para ödemek zorunda kalır. Masraf eder. Burada da valf var. Basınç valfi. Yağı pompaladıktan sonra en son buradan çıkıyor dışarıya. Önce bu delikten beri kranka yağı veriyor bu delikten. Bu yatak döndüğü zaman yağ gitmeyeceğinden filtre şişip patlıyor. Bunda patlamadı mı dedim. Patlamadı dedi. Patlaması lazımdı dedim. Ya krank yatak sarmış lazım. Şimdi filtrenin patlaması lazım. Patlamadı dedi bana. Evet, buralarda bak, buralara sürtünmüş. Bunu söküp kontrol edeceğiz. Önce yatağa çakalım şu yatağı.
Şimdi krankın deliğinden arkadan en arkadan kranka giriyor. Onu bir yer koluna geliyor. Bir yer kolundan sonra bu deliklere geliyor. Bu deliktense nerede o kapı yatak? İşte şu boşluğa geliyor, şu boşluğa. O boşluktan beri bu valfe geliyor. Buradan giriyor. Buradan beri fazla basıncı dışarıya atıyor. Kalteri geri döndürüyor. Geri mazotu geri depoya gönderen şey gibi aynı şekilde yağ geliyor, filtreden süzülüyor. Buradan beri geri depoya kalteri geri doluyor buradan. Tamam. Çok şükür çaktık. Kolay da girmedi. Kolay girseydi eğer boşluğu çok sayılacaktı. Delik deliğe gelmiş mi bakalım. Delik tam delik deliğe gelmiş. Bak gördün mü? Buradaki delik buraya geliyor tam. Şimdi bu yatak sardığı zaman, bu döndüğü zaman bu deliği kapatıyor. Yağ artık boşa gitmiyor. Yani kranktan yağ geçmiyor. O zaman motor filtreyi patlatıyor. Ama bu da patlatmamış. Ya basınç var ki gelmiyor.
Yağın litresi kaç para?
İşte ya basınç var ki.
Faruk. Tamam mı? Ben bir şey diyorsun sen o kadar. Ha, hiç hesaplamam lazımmış.
Ver bakayım, ben devam edeyim. 35 lira litresi tenekeden.
35. Tamam. 2 litre olsun. 3 litre oldu mu ya? Tamam.
Şey, yedek patlak yedek.
Ben nasıl yapacağım?
Yedek.
Nasıl
Alacak onu alacak onu.
Alma anlamında.
Dur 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 bırak bırak bırak. Bir de jantı sökmemiş la baksana. Var ya la. Alsana onu. Arkadaş yedek jant yok ya. Ne alacak işte? Yedek jant yok. Jant yok.
Buna gelir de.
Bunu işletmenin yedek yapacak. Yedek yedek.
Bu en son Yeniler bunlar oluyor.
Ha. Dur. Bunun jantını takacak herhalde. Çocuk ya Muhammed.
Ha?
Bu işletmenin jantını mı takacak buna?
Ne?
Şey.
Alttaki teker asıl teker. Bu yedek teker.
Ha.
Ayağına ben gidiyorum anahtarı.
Yok onu koyuyor işte.
Ha bak. Hangisini takacaksa ustaya söyle.
Al işte ha.
Hangisine sıfırdan
Sıfır alttakine takacak, bir de öte taraftaki. Bu yedek tekerleri. Onu altta atacak.
Tamam. Bu şimdi sökülmeyecek ha abi.
Ne? Bu sökülmeyecek. Bu olduğu gibi yerine koyacak.
Tamam, tamam, tamam.
Bu yeni.
Ha jantını
Bu tekerleri
böyle çok hava çok ince hava iyice hava ayarını yapacağız.
Bir daha ayar yapacağız ikinciye. Yeter de teker, araba tekeri taktık o. Bu iki tarafı uymuyor ya.
Bir tarafı uymuyor mu?
Uymuyor. Sadece bu tarafı uyuyor. Olmuyor. Olmuyor. Olsa bile ters oluyor. Ters oluyor.
Önemli değil o işletmede.
Ya bu teker şimdi tersti. Başıma bu teker hep patlak yeri eşini gitmiyor yerine. Bu çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Bu yanları alıyor. Aynı bu.
Öndeki dişini oraya geç.
Şunu kapat kapat.
Ayarım.
Ya bu filtreyi yıkadım. Bu filtreden yağ atıyor. O bir filtre var ya, yağ atıyor.
Sorar ya.
Hava filtresinde.
Büyük filtre, büyük şey. Hangisi olduğunu bilmiyorum.
Havadar. Soldaki.
O küçüğü değil. Adını bilmiyorum. Bu yetenek bundan taksak bu iki tarafa da yetmez fark etmiyor o kadar.
Neyse. Şimdi o patlağı var ya.
Öteki sağlam. Abi bunun arka jantları çok güzelmiş ya. Adamın önünde jant takmış.
Ne?
Jantı.
Ne kadar para pazar köfte.
Şaka şaka gitti. Bedava yok. <laughs>
Yapacağım bu.
Normalde arka jantlar aynı bizimki gibi de. Öyle. Orijinal jant almış yani. Yerine. Çok büyük oldu.
Bunu bitireceğim.
Bu çok fena kokuyor ha. Ha bu çok ötüyor patladı.
Bana bak, yarım litre var mı sende? Nerede?
Efendim?
1 litre var, yarım litre var mı sende su? Tamam.
Filtrenin yarısı.
Şişik. Aynen. Şimdi arkalar bir yükseldi.
Peki.
Yarın şimdi yarın arabayla çıkardım.
Ha bu patlaması kaç para?
115.
40 çarpı 60 çarpı 10 takacağız. Krank keçesini. Krank keçesini buralarda düzlenme olmuş, yani eskimiş, ilerilerde sızdırmaya müsait, o yüzden değil, bu kadar sökmüşken değiştiriyoruz.
Dede yağmur attı da. Hep içinden su çıkıyor.
Çalışır mı acaba?
İnşallah.
Şarjın sıkıntısı yoksa çalışır. Varsa çalışmaz ama. Bakalım. Bakın bakın, gerek yok. Çalışsın. Stop mu etti? Yağ mı yok? Işık mı yanıyor? Çalıştır bakayım. Şarj şeyde. Bakayım. Yağ lambası mı? Yanmadı mı? Kararmadı mı?
Evet değerli arkadaşlar, yağ tahliye boruyu açtık. Yağ gelmiyor maalesef ki. Alt kalteri açtık, temizledik. Şimdi buradan yağ bulup havasını alacağız. Yani pompada bozuk olabilir ihtimallerden biri, bakalım. Öncelikle depodan geliş, kalterden geliş, yani yeni yağ koyduk, yeni yağ. Nasıl bozduysalar bilemiyoruz henüz. Yeni yağ koyduk, buradan beri basacağım. Alt delikten kranka yağı pompalıyorum. Krankta biraz yağsı çalıştı, zarar görmesin diye. Üst delik ise kalterden gelen. Bakalım şimdi yağ basacak mı? Hafif kısa bir marş yapacağım. Stop, hayır, stopta dursun. Konum stopta dursun. Kod stopta. Çalışmasın, stopta dursun. Bas. Bassana. Tamam, yağ ver gibi bir daha bas. Ama tamam, yağ veriyor. Şimdi filtreyi takalım. Yağ vermesini gördüğünüz gibi yağ vermeye başladı. Şimdi çalıştı. Lamba yanmıyor. Lamba yanıyordu burada. Lamba bakalım şimdi kararacak mı? Evet, dur, az aç. Yok açtı. Kapat kapıyı bir daha. Şimdi yağ lambası yandı. Bir daha çalıştı bakalım. Yağ lambası, alttaki yağ lambası fiş çıkıktı. Ben taktım. Baktım yağ kararmıyor. Çalış bakalım sönüyor mu? Yağ gelmedi. Çalıştığı zaman buradan beri nerede ışık, hani ışık burada, buradan beri vidayı açmıştım, buradaki vidayı, tahliye vidasını. Şimdi oradan yağ gelmeye başlamış gördüğünüz gibi. Onu geri sıkayım. Yani buradan yağ gelmiyordu ya. Çalıştı. Karardı mı? Karardı.
Stop et daha. Stop et. Şimdi yağ lambası yanacak. Bak üst tahliyeyi açmama rağmen yağ lambası sönmüştü. Bu sefer bir daha deneyeceğiz. Yağ lambası yanmadı. Basınç var hala, yağ basıncı. Basınç düştü mü muşur devreyi bağlıyor. Muşur, ondan lamba yanıyor. Bakacağız yağ lambası hemen sönecek mi diye. Nasıl yaptı acaba? Yağı değiştirdim dedi. Sıkıştığı için mi değiştirdi bilmiyorum. Sıkıştığı için mi değiştirdi? Niye değiştirdi bilmiyorum. Kendisine tabii soracağız bunu ama ayrıntılı detaylı bilgi verse daha kolay analiz ederdik. Neredeyse taktığımız yatağı da yiyecektik. Neredeyse hemen baktık. Neyse şimdi iyi bariler. Ah ah ne desem işte, yeni yağ değiştirdi. Ondan yağı, şimdi yağı da kalteri açtık, temizledik. İçini yağı da değiştirdik. Filtreyi de değiştirdik. Şimdi lamba yanmadı hala. Birazdan lamba yanar. Ondan sonra tekrar deneyeceğiz. Bir süre çalışacak. Kendisine teslim etmeyeceğiz. Yani kontrollerini yapacağız. Emin olduktan sonra kendisine teslim ederiz. Değil mi? Ya hadi sene oğlum, yan işte. Yanmadı hala. Biraz kapatayım. Evet arkadaşlar. Peki niye böyle olur? Birincisi yağsız kullanırsanız hava yapar, krank zarar. İkincisi ise yağı değiştirirken yağı boşalttıktan sonra, filtreyi söktükten sonra damarları boşalsın diye marş basıp bir süre çalıştırmayın. İyice boşalsın diye çalış, bunu yapmayın. Ha yağ yan. Şimdi dur hadi anlatayım orayı, boş ver. Yani damarları boşaltsın, iyice temiz olsun, daha güzel olsun diye damarları boşaltmaya çalışırsanız motorunuz bu durumda krank zarar. Yağı boşaltın. Onun damarlarında hala kan vardır. Kan yağı doldurduktan sonra pompada da yağ vardır. Daha önce gitmemiştir. Yani pompada çalıştırdığınız zaman hemen pompalar yağ lambasını kontrol edin. Yağ lambası sönmezse hemencek stop edin. O yağ lambasının önemi var. Dikkat edin yani yağ lambası çok önemli. Burada fiş çıkıktı. Fiş çıkık olduğu zaman lamba yanmaz. Fişi taktık, fark ettik. Neyse lamba yanıyor. Bir daha deneyelim çalıştırıp da. Nerede kamera? İşte göründü. Işık görünüyor burada. Alttaki yağ lambası çalıştı bakalım. Hemen yağ lambası.
Neyse, pazartesi kontrollerini yapacağız. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Tamam.